Rusya-Ukrayna Savaşı'nda yirmi altı Mayıs günü yaşanan gelişmeleri sizin için derledik. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, barış müzakerelerinin Donbas'taki temas hattı boyunca sınırlar oluşturmayı amaçlaması gerektiğini öne süren eski A B D Dışişleri Bakanı Kissinger'ı eleştirdi ve Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün tartışma konusu dahi edilemeyeceğini söyledi. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Ukrayna'daki savaşın ne zaman ve nasıl biteceğini şu anda hiç kimsenin söyleyemeyeceğini belirtti. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'teki Avrasya Ekonomik Birliği Forumu'nun açılışında video konferans aracılığıyla konuşan Rus lider Putin, forum üyelerini gelişmiş ekonomiler yerine doğal ortakları ve komşularını seçmeye çağırdı. Almanya Şansölyesi Scholz, Ukrayna Savaşı'nın küresel düzeni derinden sarstığını, Avrupa ve uluslararası toplumun kritik bir dönüm noktasında olduğunu söyledi. İngiltere Dışişleri Bakanı Truss, bugün Bosna Hersek ziyareti sırasında yaptığı konuşmada Rusya'nın Ukrayna'daki zorbalık ve vahşetini eleştirdi. Putin Ukrayna'da kaybetmeli dedi. Truss ayrıca Rusya'nın açlığı silah olarak kullandığını belirtti. Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko'ya göre Rusya ana hedef olarak başkent Kiev'i ele geçirip sonrasında Ukrayna'nın tamamını almayı planlıyor. Ukrayna ordusu Rus güçlerinin dün Donbas bölgesinde kırktan fazla kasabaya saldırı düzenlediğini açıkladı. Luhansk bölgesinde yer alan sanayi kenti Severodonetsk ile Lysychansk şehrinin Rus güçlerinin yoğun saldırısı altında olduğu, anılan şehirleri birbirine bağlayan bir köprünün bombalandığı bildiriliyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı, Rus güçlerinin Donetsk bölgesinde kritik öneme sahip bir demiryolu merkezi olan Liman kasabasını ele geçirmek için yoğun saldırılar gerçekleştirdiğini açıkladı. Rusya Savunma Bakanı Şoygu, Ukrayna'daki özel harekatın Batı'nın yaptırımlarına ve Ukrayna'ya yaptığı silah yardımlarına rağmen planlandığı şekilde devam edeceğini açıkladı. Bakan Şoygu ayrıca operasyonun uzamasının sebebinin sivil kayıpların önlenmesi amacıyla tahliyeler için zaman tanınması olduğunu söyledi. Ukrayna işgalindeki ikinci savaş suçları davasında yargılanmalarına başlanan Alexander Bobikin ve Alexander Ivanov isimli Rus askerleri duruşma sırasında suçlarını kabul ettiler. Mahkemenin kararını gelecek hafta vereceği belirtiliyor. Rus güçlerinin Donbas bölgesindeki saldırılarında dün altı kişinin öldüğü, on iki kişinin yaralandığı bildiriliyor. Ukrayna'nın kuzeydoğusundaki Harkov'da yaşanan Rus bombardımanında en az dört sivilin öldüğü, çok sayıda yaralı bulunduğu aktarılıyor. A B D Dışişleri Bakanı Blinken, Ukrayna Başsavcılığı'nın ülkede işlenen savaş suçlarını belgeleme çabalarını desteklemek amacıyla A B, A B D ve İngiltere ortaklığında Vahşet Suçları Danışma Grubu adında yeni bir mekanizma kurulduğunu duyurdu. A B Konseyi Başkanı Michel, Rus petrolüne ambargo uygulanmasını da içeren altıncı yaptırım paketinin onaylanmasıyla ilgili sorunun otuz Mayıs Pazartesi günü yapılacak konsey toplantısında çözüleceğinden emin olduğunu açıkladı.
Davos'ta dün düzenlenen bir panelde konuşan Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, Rusya'nın yaptırımlarının hafifletilmesi halinde Ukrayna limanlarındaki blokajı kaldırma teklifiyle uluslararası topluma açıktan şantaj yaptığını söyledi. Kremlin sözcüsü Peskov açıklamasında Ukrayna limanlarından tahıl ihracatının Rus güçlerince engellenmesi yönündeki suçlamaları kabul etmediklerini, aksine Batı'nın yasa dışı eylemlerinin Avrupa'da tahıl tedarikinde sorunlara neden olduğunu belirtti. Diplomatik kaynaklara dayandırılan bir habere göre Türkiye, Ukrayna tahılının ihracı için İstanbul Boğazı üzerinden bir koridor açılması amacıyla Rusya ve Ukrayna taraflarıyla görüşmelerde bulunuyor. Rusya Merkez Bankası düşük enflasyonu gerekçe göstererek faiz oranlarını yüzde on dörtten yüzde on bire indirdi. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova, YouTube'un bakanlığın platformda yayınladığı briefinglere erişim engellemesi halinde Batı ülkelerinden bazı gazetecilerin Rusya'dan sınır dışı edileceğini söyledi. Değerli dinleyiciler, Rusya-Ukrayna Savaşı'nda bugünkü gelişmeleri size aktardık. Gelişmelerden haberdar olmak için bizi takip etmeye devam edin.